Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aşağı yukarı bundan beş yıl önce bu dikenler tacı çiçeklerini çoğaltmaya başladım. Bu çiçeklerim tam beş yaşında. Saksılarda diplerinden çok fazla büyüdüler. Gövdelerinin alt kısımlarından da yeni dallar çıkarttılar. Ama şu dalları gerçekten çok güzel büyüdü. Buralarda alt kısımlarında dallanma olmamıştı. Direkt yukarıya doğru büyüyorlardı. Aşağıdan yukarıya doğru da yaprakla doluydu. Daha sonra yazın sıcaklarından etkilenerek bütün yapraklarını dökmüşler. Çok aşırı sıcağı da sevmiyorlar. Çok soğuğu da sevmiyorlar. Bu çiçekler biraz nazlı çiçek. Şimdi ben bunları içeriye aldım. Odada keyifleri iyi ama hala daha yaprak dökmeleri devam ediyor. Bakar mısınız yapraklara? Devamlı böyle yaprak atıyorlar. Yeşil yapraklı olsalar daha güzel oluyor. Bayağı da büyüdükleri için tepeden de çok dal çıkarttılar. Bakar mısınız? Böyle dallar çıkarttılar. Tepe kısmı çok güzel, harika. Vazoya konulacak gibi çiçekler. Ama şu alt dalları biraz çıplak duruyor. Bunları gürleştirmek için bu aşağıdaki dalların büyümesi gerekiyor. O zaman bunları kapatır. Bunların bakımına gelince haftada bir, bir buçuk bardak kadar su veriyorum. İçtiğimiz çayların dibi kalırsa hemen onları da getirip veriyorum. Çayı çok seviyorlar. Ayda bir topraklarına küp şeker koyuyorum. Ve oradan da suladıkça eriyip gidiyor. Toprakları çok azalırsa da marketlerde ya da çiçekçilerde satılan hazır topraklardan üzerlerine birer ikişer avuç koyuyorum. Öyle besliyorum. Aslında bu çiçeğin saksı değişme zamanı da gelmiştir. Çünkü çiçeğimiz çok yaşlandı. Ama saksı değiştirmeye kıyamıyorum. Bazen saksısını değiştirdiğimiz zaman kurumalar, sararmalar, dökülmeler de olabiliyor. Şimdilik bu senede bunu böyle saksısında tutacağım. Böyle idare ediyorum. Bu çiçeklerden tekrar bir saksı daha yapmak istiyorum. Bunların çoğaltılması da kolay ama bazen nazlı oluyor. Suya ıslattığımda erimeler oluyor. Bazen de saçak atıyor. Saçak atınca, dikince hemen çok güzel oluyor. Birkaç defa direkt toprağa diktim. Onlardan bir tanesini büyütebildim. Üç tane dal eridi. Onları köklendiremedim.
Bu çiçeğimin dibinden gelen dallar da çıplak gövdeyi bayağı kapattı. Bu henüz daha kapatamamış. Bunun da dibinden çok fazla yeni sürgünler var. Burada da bir çiçeğim var. Bu da iki dal üzerine olmuştu. Ama asla dibinden yeni sürgün vermedi. Ben de dibi boş kalmasın diye dibine mum çiçeği diktim. Bakın mum çiçeği de çok güzel oldu. Büyüdü. Bayağı sardı. Bunun tepesi de çok güzel. İki dal üzerine bir dal da burada var. Tepesinde en az sekiz on tane köklendirilebilecek dal var. Bu çiçekler kesildiği zaman kesilen yerden sürgün şah vermiyorlar. Bir nevi küsüyorlar gibi oluyorlar. Eğer çiçeğimizi gözden çıkartacaksak kesme işlemi yapacağız. Bu çiçeğin bakımı bana çok soruluyor. Çünkü çok görüyorum bu çiçekten. Çok evlerde var ama benim çiçeklerim kadar güzel değiller. Bu çiçeklerimizin dibine dökülen ölü yaprakları mutlaka temizleyelim. Arkadaşlar bunlar burada çürüme yaparak sineklenme ve böceklenme yapar. Ve çiçeğimizde sinekler ve böcekler uçuşur. Şöyle toprağını elliyorum arkadaşlar. Dün sulamıştım. Onun için henüz daha çiçeğim nemli. Bugün sulamayacağım. Pembe dikenler tacım var. Bu da kısa saplı çiçek açanlardan. Bu da aşağı yukarı iki yaşında bir çiçek ama neden olduysa asla büyümüyor, dallanmıyor. Yakından da gösteriyorum. Burada da pazardan aldığım dikenler tacım var. Bu sarı açıyor. Bu da bayağı güzelleşti. Kendini geliştirdi. Bunlar çok soğuğu sevmiyorlar arkadaşlar. Onun için ben bunları evin içerisinde pencerenin önünde tutuyorum. Kardeşimden getirerek dikmiş olduğum difenbafya çiçeğim vardı. Bayağıdır gözüne bakıyorum arkadaşlar. Bir türlü sürgün vermedi diye. Bakar mısınız? Şu anda yeni sürgün çıkarıyor. Bu da beni mutlu etti. Burada da uyku çiçeğim var. Bunu da çok seviyorum. Bu da çok güzel bir çiçek. Akşam oldu mu hemen şu yapraklarını aşağıya doğru sarkıtıyor. Üçgen gibi oluyorlar. Sabah uyandığımda da hepsi böyle tabak gibi açılmış oluyorlar.